Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın?
Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın?
Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın?
Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah. Ne olur ayağını göster. Ya senin nickinde Eldorina mı var? Gösteriyorum. Hazır mısın? Umarım bunun böyle sesi var ya gelmiştir sana inşallah.